Ahmet Arif, gerçek adıyla Ahmet Kutsi Tecer, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Diyarbakır'ın Lice ilçesinde doğmuş, üç Haziran bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da vefat etmiş Türk şair ve yazardır. Orta öğrenimini Diyarbakır Lisesi'nde tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenimine devam etmiş ve ardından Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne geçiş yapmıştır. Edebiyat dergilerinde şiirleri yayınlanmaya başlayarak edebiyat dünyasında tanınmıştır. Ahmet Arif'in şiirleri, halkın içinden doğan bir dille yazılmış ve geniş halk kitlelerince sevilmiştir. Eserlerinde özellikle aşk, doğa, vatan sevgisi gibi temaları işlemiştir. Halk şiirinin özelliklerini taşıyan şiirlerinde Anadolu'nun sade ve etkileyici dilini kullanmıştır. Eserlerinden bazıları Hasretinden Prangalar Eskittim, Karanfil Sokağı, Sisler Bulvarı, Artık Sevmeyeceğim'dir. Ahmet Arif'in şiirleri, Türk Edebiyatı'nın önemli bir dönemecini temsil eder ve hala büyük bir ilgiyle okunmaktadır.